Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zehir. Bugün Brody oynayacağım. Hep Cecilion oynuyorum dedim, farklılık olsun. Klasikte yine mi etkinlik gelmiş? Bütün karakterler ücretsiz gözüküyor. Aa, tüm kostümleri de bedava yapsaydınız. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Brody. Yani bir kere mi iki kere mi ne oynadım Brody'yi. Yanımda izlemesi için beni anneannem var.
Her zamanki gibi. Zorla tehdit edilerek buradayım arkadaşlar.
Yok hiç de bile. Kesinlikle burada otur da yanında video çekeceğim demedim.
Evet demedi. Zorla yaptırdı her şeyi.
Neyse anneannemi oynatacağım şimdi.
He tabii tabii. Biliyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Tamam, şaka yaptım.
Minyonlar doldu.
Hemen inanıyor herkes değil mi?
Hiç yapar.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Aa, Belerick yanımda geliyor. Gel buraya. Gelsene.
Kar yağıyor, kar yağıyor. Lapa lapa kar.
Aa, benim şarkı söylememi herkes çok beğenmiş galiba.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ben orada iki kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor dedim diye video 6200 izlenmiş.
Buradayım. Neden bu ilişkinin bir sonuna bekliyorum?
Bari abone de olsaydınız. Öldüremedim.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Lay lay lom beni öldürecekti. Yenilenmem de boşa gitti.
Benliğimizi anılar şekillendirir. Ve biz anıların ta kendisiyiz. Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz. Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Yine minyonlar geldi.
Unutmak içten içe affetmektir.
Ya minyonum gitmesin diye şurada duruyorum. Ölmem inşallah.
Düşman katledildi.
Sırf minyonum gitmesin diye duruyorum. Dönüyorum. Takım arkadaşımın kafasından zıplayamıyor mu?
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Lazım değil.
Yine şarkı söyleyeyim mi? Çok beğeniyorsunuz da benim şarkılarımı.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Öldüreceğim seni. Ah, bir canım kaldı. Ya. Minyonuydu kesin.
Arkadaşın katledildi.
Git lan buradan. Bak ölüyordum. Hoş. Aha. Boşuna misilleme bak.
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların ta kendisiyiz.
Takım kaplumbağayı katletti.
Tamam, geri çekileceğim.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Şunu öldüreyim. Bellerin can verme özelliği var mı? Ben bilmiyorum. O konuda biraz cahilim.
Bitmek bilmeyen geceler.
Belerick, hadi bana can ver. Konuşsana.
Unutmak içten içe
Bir kuleyi yıktın.
Belerick nedir tahmin et.
Belerik.
Aha. Bir kahraman oyunu. Destek.
Bilmiyorum.
Unutulmak sana kurban verecek zannediyorsun.
Bilmediğim yerden çıktılar. Aferin. Bildin mi?
Aha.
Çok güzel.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Buradayım.
Bilmezken birden aklıma geldi mi sihirli bir şekilde.
Evet.
Seri katil.
Evet, telepatik olarak.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Kimle telepati yaptın?
Adını vermek istemiyorum, Zehir diye birinde.
Bir düşmanı katlettin.
Ha. Gittikçe gitti bu da.
Ama adını söylemeyeceğim.
İkimiz de ayağımızı koyuyoruz gittikçe.
Neden mutlulukta her şeyin bir sonu var ki?
Yalan söylüyor anne.
Yok, ikimiz de bastık ya. Öleceğim. Çok az canım kaldı.
Tamam, bırak ölürse.
Ben öleceğim.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden
Tamam işte, olsun.
Aman bırak, öldüm.
Katledildi.
Çok ayıp.
Yanmak ne olacak?
Geriye düştüm.
Evet. Ne var?
Onlar iki kişi <laughs> burada.
İkiye bir.
Bence çok da değil yani.
Düşman katledildi.
Karakterim güçlü bir karakter. Haklılar yani iki kişi savaşmakta. Hemen şöyle seni haksız çıkarayım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kar yağıyor, kar yağıyor.
Anneannemi de çok izleyin.
Unutmak içten içe affetmektir.
O da şarkı söyledi şimdi.
İzlemesin o zaman.
Hayır, senin sesin geliyor ya.
Gelsin, izlemeyeyim demek.
Yok, videom izlensin yani.
Senin videon izlensin, onlar benim Kanalımı izlemek.
Ben ondan bahsetmiyorum ki.
Ha.
Şimdi anneannemin kanalı olduğunu öğrendim.
Boş ver, boş ver, öğrenmediniz. Adını vermek istemiyorum da.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Yıldız.
Yıldız. Bence kalsın.
2000 adı var. Ay, 2000 abonesi var. 2000 tane adı var.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Gerçekten. 2000 abone mi var?
Ya yine öldüm. Yok be, şaka yaptım.
Ya orada ya.
Ama 30'du galiba, benden fazla.
Ne bileyim ben. Benim olur da ben kullanmıyorum, ondan oluyor.
Anneannem kaç tane YouTube hesabın var senin?
Ne bileyim, hiç hatırlamam.
Anneannem açıp açıp unutuyor.
Ha, doğru.
Geri çekil.
Hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Neyse. Ben bu arada saçma konuşuyorsam sebebi ben
Anneanne.
videoyu unutuyorum. Videoda olduğumu cidden unutuyorum.
Hayatımızı anılar şekillendirir. Ve biz anıların ta kendisiyiz.
Hoppa. Aa, yanlış yere geçtim. Çok boşuna ulti kullanıyorum böyle, eğlencesine kullanıyorum. Bunu da katlettim. 2'de 2. Ha ha. Ne oldu? Ben piroyum. Kıskanın. Bu arada ben ne yapacağımı önceden seçtim.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Hiç öyle ben piro değilim bu oyunda.
Takımın bir kule yıktı.
İğnemi yapacağım.
Video çekiyorum.
İğnemi yapacağım.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Takımın bir kule susamış.
Evet, çok iyi.
Ya. Canım bir.
Acıyı hatırla.
Hoş.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Senin de
Hop.
senin de yüksek değildi sabah.
Ya benim en büyük sorunum, ben diğer yerleri unutuyorum. Kendi koridorumda gidiyorum. Hadi gel ortaya yardıma gideyim.
Sesi kısıktı.
XP'ye gidiyorum.
E ben seslendim o kadar sana iyi mi?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kalk kız diye artık yeter diye.
Düşman katledildi. Kana susamış.
Bak paranın tarif ediyor.
Arkadaşlar çocuk sesleri geliyor şu an.
He, ne
Video
Kimse
güzel işte
çekiyorum da dedim.
ama kimse
doğal oldu.
Takımın bir kule yıktı.
Nerede bulacaklar böyle?
Gel. Hoş. Sana demedim hoş diye.
O.
Şu garip şeye bak. Artık adı garip şey. Çünkü ben garip şey dedim.
Arşiv hakkında.
Tamam mı?
Ha.
Hoppa kafana zıpladım. Çok güçlüyüm ya. Piro'yum ben. Aa!
Pino.
Piro.
Piro.
Pro işte.
Pino koysaydın keşke adını.
Ben
Durdurulamıyor. Buraya kadar.
adımı da değiştirmem gerek zaten.
Nihayet acılarım diniyor.
Uyduruk bir ad yap.
Pino güzelmiş. Ben uydurdum.
Ben Pino demedim ama.
Ama ben Pino dedim. Hoşuma gitti söyleyip
Olabilir. 3 kere ölmüşüm. Ha, en çok
Ya çoğu şeyde senin yanında ben varım.
kıskanın en fazla ben öldüm. Haha.
Neyse.
Buraya kadar.
Ölmek isteyen benim yanıma gelsin.
Benim
İlgimi dağıtıyor çünkü.
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların.
oyunu eğer çok kötü oynamak istiyorsanız anneannem yanınızda olsun.
Evet.
<laughs> Çok dikkat dağıtıyor.
Evet, sürekli konuşuyor.
Arada bir aklına geliyor, bir şeyler uyduruyor.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Yaşlıyız artık.
Sen anneanne 22 yaşındasın değil mi? Şimdi.
Yaşlı olduğunu bilmiyorsun.
Anneannem 22 yaşında, inanmayın.
Söyleme.
Herkes kandırıyor yaşlıyım diyerek. Bu arada bizim sınıftakiler seni çok genç görüyor.
Her
Diyorlar ki anneannem çok genç, kaç yaşında?
22.
Arşiv hakkında.
Ben 22 genç bir yaş.
Artık evdeyim.
Sen her zaman 22 yaşındasın.
Ben de 8 yaşındayım.
Şimdi
Hande de 13.
yani
Öyle.
her zaman.
Yaş yoktur. <laughs>
Yok. Geri çekil. Yaş diye bir şey yok.
Kim geri çekildi? Aman vay. Aa, beni bu öldürdü. Ya misilleme çok kötü ya.
Unutmak içten içe affetmektir.
Fark etmiyorum bile misillemenin kullanıldığını. Bak, eğer diğer koridorlara yardıma gidersem de kendi koridorumu unutuyorum. Aa, Lord'u kesiyorlar.
Ama boşa kesin.
Lord'a saldır.
Lord'u alıyorlar.
Sana alsınlar. Ne ilgili yani?
Bak kesiyorlar.
Kuleniz saldırı altında.
Gel keselim.
Bu hiçlik benim aşkım.
Kaçtılar. <laughs> Çok çok garip sesler çıkarıyorum.
2'de 2, 3'te 3.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Oo, manyak attım Brody ile. Hayatımda ikinci defa.
Biz sadece iç çekmeye gelmiş ruhlarız.
Ya bak kulem gitti. Evet önemli, oradan atacaklar şimdi. Bizim minyonlar da az çalışsın.
Benliğimizi arılar şekillendirir. Ve biz arıların ta kendisiyiz.
Hemen de kestim. Haha.
Ha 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 hi hi hi.
Ha ha ha. Kiki dostlar var kiki.
Hi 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 hi.
Lord ortadan gidiyor.
Ne kafa işareti yapıyorsun bana sus diye. Susmuyor.
<laughs> Yapmadım.
Olsun, ben öyle geldim. Bana öyle geldi.
Ay, ben ne yapıyordum?
Böyle yap.
Heh, hatırladım. Burada Lord, buna gidiyordum.
Ha, tamam.
Boşuna ışınlanayım mı? Ha? Ha? Sanırım en boş ışınlanan ben. Bakın bakın şimdi kaç hasar vereceğim. Boom. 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 Ya maç kolaydı ya. Manyak attım bir kere. Hayatımda ikinci defa. İlki Martis'leydi.
Ne hayatmış be. Bitmedi hayatım.
Ya 8 kere manyak atacak değilim ya. Bir defa manyak attın diyor.
Kim diyor?
MVP oldum, kıskanın. Bana like atmazsanız size küserim. Tamam, Amon bana like attı. Aferin adam ol. Hadi bu ikisine de like atayım. İyi oynadılar. Arkadaşlar video bu kadardı. Brody maçı içindi. Şöyle bilgiye de bakalım. En çok kahraman hasarı ben vermişim. Kule hasarı ben vermişim. Takım savaşı ben yapmışım. Hasar bir daha azalmışım.
Ay makinalı tüfek gibisin.
Ha ha ha. 81.794 kahraman hasarı, 17.246 kule hasarı, %52 takım savaşı yapmışım. Oha! İlk defa %100 bir şey gördüm. Karşı takımda şunun adı neydi? Minsitthar mıydı? Öyle bir şeydi. Adı da gözükmüyor kahramanın. Adı neydi ya bunun? İşte biliyorsunuz. Bu %100 takım savaşı yapmış.
Neyse.
Neyse maç kolaydı. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.
Güle güle.
Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sen de söyle.
Ne söyle? Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Aferin. Video bu kadardı.
Gulu gulu.
Bye.
Gulu gulu.